Şu an Çilingoz Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Karavanımızla ilk kampımızı yapacağız. Bakalım ilk deneyimlerimizi yaşayacağız. Umarım her şey yolunda gider. Güzel bir başlangıç yapıp bu şekilde devam etmek istiyoruz. Seyreden arkadaşlara çok güzel görüntüler sunmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Teşekkür ederiz. Evet, ilk kampımızda maalesef battık. Çilingoz Tabiat Parkı'ndayız. Gecenin saat şu an bir buçuğu.
Çakıla gömüldük kaldık. Evet, gelenler dikkat etsin buraya. Sizi sevmek istiyorum ama ellerim kirlenir. Barış, görüyor musun? Köpek sevdiriyor kendini. Bak, hala beni sev diyor. Görüyor musun? Kumsal.
Aa yaptı. Üşümüyor mu? Kalk üşürsün diye. Kalk ya.
Çok yoğun bir yağmur vardı gece. Şu an sahili keşfedeceğiz. Bakacağız ne var ne yok. Devam edelim. Karavanla dört yüz yetmiş beş lira alıyorlar. Ee, ondan sonra iki gün kalırsanız dokuz yüz lira verdik biz. Geliş yolumuz da bu tarafta zaten. İki tane dediğim gibi kayanın arasında kalıyor. Kumsalı çok büyük. bir bir buçuk metre büyüklüğünde bir kumsala sahip. Durum bundan ibaret. Gerçekten yazın ama çok kalabalık olduğu söyleniyor. Yani eğer kalabalıktan hoşlanıyorsanız sorun değil. Ama ilkbahar ve sonbahar, kış aylarında gerçekten muazzam. Bir kere oksijeni tertemiz. Burası da görmüş olduğunuz gibi Istranca Dağları'ndan gelen tatlı su. Buradan bu şekilde kayalıkların dibinden Karadeniz'le birleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Birazdan orayı da çekeceğim. Yazın buradaki aktiviteler de bu görmüş olduğunuz küçük kayıklarla, e, ileride şelale var. iki iki buçuk kilometre ileride. Bu kayıklarla da şelaleye gidiliyor. Ve şelalenin görsel bir şöleni var. Çok da büyük değil ama güzel bir şö-, e, şelale. Ve içerisinde tatlı balığı, tatlı su balığı falan da var. Görmüş olduğunuz gibi tatlı su bir taraftan, kolun biri bu taraftan geliyor. Bir taraftan da biraz önceki videoda göstermiş olduğum gibi oradan gelip bu şekilde bu kayalıkların dibinden Karadeniz'le birleşiyor arkadaşlar. Ee, gerçekten yani film sahnelerinde olan, kovboy filmlerindeki olan sahneler gibi kayalıklar var. Görmüş olduğunuz gibi.
Çok güzel bir koydayız arkadaşlar. Sizin için keşfediyoruz.
Hakikaten çok güzel bir yer.
Kampımızı yapmaya devam ediyoruz.
Hmm.
Aa, ah! Bak bu tatlı su biliyorsun. Buradan karşıya geçiyorsun. Karşıda piknik yapıyorsun. Orada yatıyorsun.
At anneciğim at.
At aşkım at. Oy.
Çok derin.
Yok be, derin değil. Bir metre.
Karavanı açın. Karavanı açın.
Omzum çok ağrıdı. Bayağı yürüdük ya.
Baba karavanı açın.
Merhabalar. Bir önceki videomda tanıtmış olduğum şarjlı testerenin şu an çekimini yapacağız. Ee, ağaç kesimini yapacağız. Buyurun seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bayanlar bile kullanabilir rahatla.
Ulan en kalını bana bırakmışsınız.
Tamam. Tentemiz sıkışmıştı. Onu açtık. Şimdi tentemizi açacağız. Harika bir kamp geçiyor. Biraz hava çok soğuk. Ama güzel kamp. Eğlenmesini bilirseniz güzel oluyor. Biraz mantarlar hemen. Tabak tabak alabilir miyiz mantarlara? Nar gibi oldu mantarlar bence.
Tamam ver. Ver. Patatesleri ver. Poşeti ver bana.
Acıktın mı sen? Acıktın mı? Acıktın mı canım? Ne yapıyorsun hayatım?
Salata yapıyorum. Ama bence pişmişinden de verelim ona.
Verelim. Yardım edilecek ne var? Soğan. Şu ateş tam şu olsaydı.
Tamam. Mangalı yakacaksın.
Mangalı yakacağım ben. Mangalı yakmam lazım. Kampımız devam ediyor. Gecenin saat on iki buçuk sularındayız.
Evet.
Her taraf zifiri karanlık gördüğünüz gibi. Bizden başka koskoca alanda bir tane çadır var sadece. Bizden başka da hiç kimse yok. Gördüğünüz gibi her taraf zifiri karanlık. Ateş çukurumuzu, ateşimizi yaktık. Yemeğimizi yedik. Ve kampımıza devam ediyoruz. Ta yarın öğlene kadar.
Evet.
Teşekkür ederiz. Siz ne düşünüyorsunuz kızlar?
Çok güzel.
Çok güzel.
Güzel geçiyor.
Beğendiniz mi kampımızı?
Çok beğendik.
Bundan sonra bizimle gelecek misiniz hep?
Hep olmaz da bazen derimiz.
Bundan,
Hmm.
bundan sonraki rotamız bakalım neresi olacak.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bilinmeyen yerleri keşfetmeye devam edeceğiz. Burası gerçi biliniyor ama hani en azından e, kışın e, bu aktivitenin ne kadar hani kolay ya da zor olduğunu göstermek amacıyla biz buraya geldik aslında. Biz çünkü daha önce de karavanımız olmadan da geliyorduk biz yazın çadırda.
Evet.
O yüzden
Ama hiç rahat etmiyorduk.
kışın geldik ve deneyimledik. Çok daha güzel. En azından sakin. Kimse yok.
Evet.
Bu ortama da aşinayız zaten biz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Of, çok da soğukmuş.
Baltamızı getirmedik ya. Tamam.
Al oğlum. Al. Al. Al oğlum. Al oğlum. Hoppa. Bana da doldur.
Evet canım, ne yapıyorsun?
Bugün hava güzelmiş baya.
Evet.
Duydun mu?
Çayımız mı bitiyor?
Tamam. Yeter. Yeter bakayım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım. Keşke gözlüğümü alsaydım. Gözlüğümü alsaydım diyorum.
Gözlük.
Ben bir arabadan gözlüğümü alayım geleyim. Sen konuş kendi kendine.
Yalnız değilmişiz. Bir araç daha geldi bugün. Şu bataklığa da girdi ama inşallah çıkar. Şu an bataklıkta gidiyor. Durursa zaten çıkamaz. Evet. Şimdi kaldı.
Al canım gözlüğünü. Gözlüğünü al.
Bataklıkta kaldı.
Taksana.
Mı?
Tak gözlüğünü.
Oo. Yakıştırmadı galiba.
Samurla.
Ya yanlış gözlüğü vermişsin zaten canım. Yanlış gözlüğü vermişsin.
Güneş de çok güzelmiş. Kaldı.
Ha, ben dedim ona girme diye. Farkında mısın canım?
Hayır, bayan da inip yardımcı da olmuyor. Ben olsam arabayı iterim.
Ben
Ama her yiğidin harcı değil bu tür şeyler.
Evet, bence de.
Evet, farklı bir yol deneyerek çıkmayı da buldu.
Bataklık hep.
Hmm. Görüyorsun değil mi? Ben kaç kere dedim. Buralardan gitmeyin diye farkı. Ama
Biz de kaldık canım.
gelen, evet, biz de dün iki gün önce kaldık cuma akşamı.
Neyse. İki gün önce. Cuma akşamı kaldık ya.
O da güzel bir tecrübe oldu bize. İlk kampımızda ilk olumsuz bir vaka yaşadık. Bakalım. Bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışacağız değil mi canım?
Evet. Ama ben sana <laughs> demiştim oraya girmeyelim. Çakıllı, kumlu.
İşte bazen bayan sözünü dinlemek lazım. Ben dinlemedim. Pişman oldum. <laughs> Muhtemelen bir daha dinlerim. Aşkım bir kahvemizi içelim.
Efendim.
Sonra yavaş yavaş toparlanalım. Etrafı da toparlayalım. Dikkat temizliğimizi yapalım. Sonra artık gidelim. Çünkü bu üçüncü gün bayağı bir güzel geçti benim için. Senin için de umarım öyledir.
Öyle öyle. Kahveyi sen mi yapacaksın canım?
Evet.
Tamam. Bekleriz közde bir kahveni.
Yaparım, sıkıntı yok. Tabii tabii. Ne demek.
Tamam canım.
Hayır, hayır, hayır. Anne yakınlaştırma.
Al oğlum.